Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta saklambaç oynayacağız. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Şimdi buradan bir şey seçeceğiz. Mutfağı seçtik. Mutfakta saklambaç oynayacağız. Lütfen ebe ben olmayayım ya. Bulamam. Ben saklanayım. Sevde. Sevde ebe sanırım. Hadi bakalım nereye saklanacağız? Bir dakikamız var. Bir dakika içerisinde nereye saklanabiliriz? Sevde burada. Sevde burada, Sevde burada. Nereye saklanacağız? Koş. Mutfağa düştüm, mutfağa. Mutfağa da düştüm, mutfağa. Abi nereye saklanayım? Dolabın içini açabiliyor muyuz ya? Bu içine saklanabilir miyim acaba? Evet vallahi saklanabilirmişim aslında. Bir dakika. Ben fırının içine gireceğim dostlar. İzninizle, ama net bulunabilirim bu arada. Ne olur bulunmayayım, yalvarırım. Şu kısma girersem bulunmam ya. Ne diyorsunuz? İnşallah bulunmam. Hadi. Bekliyorum. <laughs> Bekliyorum burada. üç, iki, bir. Önüm, arkam, sağım, solum saklanmayan ebe sobe. Bakalım bulacak mı bizi? İzleyelim. Geliyor Sevde. Sevde bakalım. <laughs> Aman diyeyim, Sevde birini bulmuş herhalde zaten. Laraf'ı bulmuş. Oo, vurduğu gibi öldürdü. Ben e, Sevde'yi izliyorum şu an. Ebecim. Ebecim hadi. Ee, niye kaldım burada? Ben kendim burada duruyorum. Bence bulamaz ya. Ne olur gelme, bulma beni, yalvarırım. Yalvarırım. Evet şu an e, ebemiz gidiyor. Dolapların içine bak. Dolabın içine falan giriyormuş. Ay buraya da girecek. Kesin girecek o zaman. Vallahi girecek. Beni bulacak. <laughs> Beni bulacak. Yalvarırım, bulma. Bulma beni. Bulma. Ne olur oraya girme çocuğum. Sen oraya girersen beni bulur. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Beni bulacak. Beni bulacak. Ne yapacağım? <laughs> Allah kahretmesin. Vallahi vuracak beni ya. Of. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, bulma beni, bulma, bulma, yalvarırım bulma. Kaçabiliyor muyum? Kaçabiliyor muyum? Oha, kaçabiliyor muymuşum? Aman, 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 aman. Yalvarırım, yalvarırım, gelme, gelme, gelme. Gelme, gelme. Buldu beni ya. Of ya. Bu hep o çocuğun yüzünden. Yoksa gelmeyecekti buraya ya. Daha ne zıplıyorsun acaba? Bakayım kim var? Herkes saklanmış. Nerelere saklanmış? Ben de bir dahakine oraya saklanayım bari. Çocuk bu ne yapıyor? Oha, buraya nasıl girdin? Vay be, çok iyi girmiş. Bu nereye saklanmış? Ee? Vallahi bunlar çok güzel saklanmışlar ya. Bak şu kitapların arasına saklanabilirim bundan sonra. En mantıklısı o sanki. Gittim şeyin içine ya. Of ya.
Bak bulamıyor. Önemli olan o bitirmeden e, bulabilmek. on iki oyuncudan üç tanesini bulmuş bak. Oyun bitti. Beni buldu bula bula da ya. İnanamıyorum. Ha tabii burada başka şeyler de seçiliyor. Sıradaki. Sıradaki saklambaç yerimiz neresi bakalım? Arka bahçe olsun ya. Oo, burası. Bodrum katı mı bura? Nere? Hadi ben mi ebe olacağım? Bakalım. Bakalım. yüzde sekiz virgül otuz üç ebe olma şansım. Mother. Mother anamız ee, ebe oldu arkadaşlar. Nereye saklanmalıyız? Nereye gideceğiz dostum? Ay kaçın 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 kaçın. Nereye saklanacağız? Ee, bak şurada bir vallahi yer var. Ben de senin yanına geliyorum dostum. Buraya girmeyebilir ama girer ya. Nereye girsek? kırk dakika kırk saniye var. Hemen nasıl buldunuz ya? Bak aha, aha vallahi de burada. Beni bulamaz diye düşünüyorum. İnşallah bulamaz. Şöyle kalayım ben. Ne diyorsunuz? Bence bulamayacak beni. Ama buradan görebilir mi? Göremez ya. Görür mü? Şöyle gireyim o zaman. Heh. Böyle göremez bence. Ne diyorsunuz? <laughs> Bakalım bunlar nereye saklanmış? dört, üç, iki, bir. Önüm, arkam saklanmayan ebe sobedir. Mother geliyor. Mother anamız. Ne olur beni bulma yalvarırım. Oralarda bulma yalvarırım. Neredeydim ben? Bence beni bulamayacak. Ne diyorsun? Oha, buldu bile ya. Yazık zavallı kızı nasıl öldürdü? Ne yapacağız? Aa, kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Allah! Gitti bu da. Sıradaki. Geliyor. Vallahi oraya gelirsem, beni bulursam var ya. Bir şey diyeyim mi? Bayağı profesyonel. Bayağı profesyonel bir ebe. Kaç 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 geliyor geliyor. Allah. Oo, üç kişi gitti. üç mü? Evet. on bir kişiden üç kişiyi buldu. dört de olabilir. Bakalım sırada kaç kişi kaldı? <laughs> Beni bulma lütfen, bulma. Lütfen. üç dakika var. üç dakika içerisinde beni bulabilir mi? Lütfen bulamasın. Evet, oralara bak, oralara. Kesinlikle. Ee, elma dersem çık, ayva dersem çıkma. Ee, hiçbiri. <laughs> Hadi bakalım bulabilecek mi? Ne olur bulamasın, ne olur. Aa, bak birini buldu. Birini buldu mu? Yok, kimse değilmiş o. İki dakika var. Düşünüyor. Nereye gidebilir? Evet. Evet. Bak oraya iyi ki girmemişim. Oraya gelebilirmiş. Kimseyi bulamayacak gibi. Ne diyorsunuz? O, kutuların yanına gelme, yalvarırım. Yalvarırım kutulara gelme. Lütfen. Aa, çok heyecanlı. Geliyor geliyor geliyor. Ay gitti çocuk. Bu bilmiyorum. Bulabilir herkesi. Hadi bakalım. Hayır, hayır oraya gelme. Hayır.
Ya bilmiyorum, ben beklemem lazım. Çünkü başka saklanacak güzel bir yer yok yani. Bak bulamayacak gibi. Ben hangi kutuyanın içine girdim? Şu tarafa mı girdim? Nereye girdim ben? Ay çok heyecanlı. <laughs> Çok heyecanlı, beni bulma. Az kaldı vakit. Ben hangi kutuya girdim? Allah'ım. Ne olur beni bulamasın. Lütfen. Oo bak merdivenlerin içine girebiliyorlar. Gayet mantıklıymış. Lütfen bulma. Lütfen. Lütfen beni bulma. Lütfen. Evet. Bayağı gidiyor şu an. Oha, harbiden oraya saklandınız mı? Bak şuraya da saklanabilirmişiz. Hii, abi nasıl buldun çocuğu zavallı ya. <laughs> Ne güzel saklanma yeri bulmuş çocuk. Ay buradan beni de görebilir. Vallahi beni görebilir buradan. Allah'ım ne olur görmesin. Şu an tavan arasında mıyız? Ay. Ay ne olur beni görmeden bitsin ya var beni. elli iki. Hadi. Hayır hayır gelme. Kesin gördü beni bu arada. Gördü geliyor abi. Gördü geliyor. Allah'ım. O ben miyim? Ben miyim o? Ay. Oh. Oh görmedi beni, yine görmedi. Vallahi görmedi. <laughs> Görmedi beni. Görmedi. Görmedi beni. Görmedi. Birazdan üstüme düşerse şaşırmayın ama arkadaşlar. Düşebilir çünkü. Ben ama nasıl sinsi sinsi saklanmışım. Çok iyi saklandım var ya. Hadi. yirmi, on dokuz, on sekiz. Hayır, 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 gelme, gelme ya. Allah seni kahretmesin. Nasıl gördün beni ya? Abi son dakikada, son saniyede beni buldu ya. Of. Moralim bozuldu. <laughs> Moralim çok bozuldu ya. Bayağı iyi. on bir kişiden sekiz kişiyi bulmuş ya. Mother var ya senin, senin valla Mother. Of ya ne güzel yer bulmuştum. Çok az kalmıştı. En son beni niye buldun be adam? Yine aynı yer mi ya? Bu sefer ebe kim olacak bakalım. Ya benim yerim çok iyiydi. Ben yine oraya gideyim. <laughs> Ne diyorsunuz? <laughs> Ben olayım bari ebe. Diana. Diana ebe şu an. Hadi bakalım. Diana ebe ise ben yukarı çıkayım. Geçenki taktik çok iyiymiş bu arada bence. Aslında çok mantıklıydı. Evet şöyle mesela yukarı çıkabiliriz gayet de. Heh, bak şurada bir şeyler var. Bunlar ne? Ben bir şeyler buldum. Başka nereye zıplayabiliriz? Şurası da iyiymiş aslında. Şöyle. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Çık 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 çık. En yukarı çıkayım ki gelmesin oraya. İnşallah bulamaz beni.
Bulabilir yani, belli olmaz. Şöyle gitsem. Şu paraları toplayayım mı? Ne ya? Robux parası mı? Ne bu? Kredi alıyorum. Oo, gayet iyi. Herkes buradaymış gençler. Toplaşmışsınız. Şöyle ilerleyelim bakalım. Mesela şunun arkasına saklansam beni bulabilir mi acaba? Şöyle hoplasam yani. <gasps> Bulur ya, kesin bulur. <gasps> Ben buradan düşerim. Şuradan gideyim tekrar. Şu Diana mı acaba? Umarım değildir. Şöyle ilerliyorum. İnşallah bulamaz. Ee, burası yolun sonu mu dostlar? Bak buraya gelirse. Hepimiz burada kalalım. Eğer buraya gelirse aşağı ineriz hemen. O zaman da yakalamayabilir sanki bizi. Ne diyorsunuz? Ben bu arkadaşlarımı izleyeceğim. Bunlar nereye giderse oraya gideceğim arkadaşlar. İzleyelim bakalım neredeymiş Diana. Diana karakterini seçmiş. Bir ayı olmuş. Geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Sanki yukarı doğru çıkıyor gibi. Ben bir dostlarıma bakayım. Hı. Kaniko ve Efe'yi takipçinizim. Dostlar. <laughs> Çok iyi ya. Vallahi süper. Bekliyoruz. Bakalım nereye gitmiş bu? Allah, bir şey değil mi? Yaklaşıyor. Vallahi yaklaşıyor bak bu. Oo, yere düştü. İyi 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 iyi. Vakit vakittir. Gayet iyi. Sanki hiç kimseye bulamayacak gibi ya bu. on kişiyi de bulamadı da. iki dakika içerisinde bulamadı. Biraz zor bulacak gibi. Abi. Buraya nasıl geldi be bu? Ana. Oo, bizi orada görebilir bu. Bak para topluyor. Aa, bak bunlardan yapabiliyorum. Yeti olacağım ben. Geliyor mu? Ben niye burada kaldım ya? Hayır ayrılma, oyuna dön. Bu sefer kazandık sanırım ya. yedi kişiyi bulmuş. Hadi ne kadar kaldı? sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Yapma yapma. Evet. İşte bu. Hadi bu sefer ben olayım ya. Ben olabilirim. Beni seçin hadi. Ebe olmak istiyorum. Beni seç beni. Beni seç hadi. Evet hadi. Taha ebe. Neresi burası? Nereye saklanacağız? Burası. Oo, garaj. Garajda nereye saklanabiliriz? Acaba? Bence yukarılara çıkmalıyız. Ne diyorsunuz? Saklanma sürem çok az kaldı ama. Bence yukarısıdır abi. Yukarı çıkmak biraz zor, e, emek istiyor çünkü. Ama buralarda bak. Bulabilir ya. Woohoo! Allah kahretmesin. Niye buraya düştüm ben? Hı? Ay beni bulacak, beni bulacak, beni bulacak. İmdat. İmdat arkadaşlar. İmdat. Evet. Şöyle zıplasak. Şuraya şöyle. Woo! Ay burası da zıplamak çok keyifli. Woohoo!
İmdat, imdat. Birazdan gelecek, beni bulacak gibi bu. Şöyle şöyle koş. Abi zıplayamıyorum. Zıplayamıyorum, kalacağım burada. <laughs> Allah. Koş koş koşsana ya. Koşsana oğlum. Koş koş koş. Allah beni bulacak gibi vallahi. Vallahi billahi beni bulacak gibi bu. Woohoo! Buraya saklandım bence. Burada beni bulamaz gibi. Ne diyorsunuz? Belki görmez beni. Şöyle saklansak. Hı? Görür mü? Görür mü ki? Nerede bakalım? Geliyor vallahi. Nereye gitmiş bu? Burası neresi? Geliyor mu ya? <laughs> Bulmasın, yalvarırım bulmasın. Neredesin be? Gelirse hemen kaçıyoruz. Hemen kaçıyoruz. Tamam mı? Geliyor mu? Şu mu? Bakalım. Yo, burada kalmış. Dostum yukarılara çık, yukarılara. Herkes yukarıda. Anam vallahi gelirse var ya. Var ya altı ederim. Allah orada. Oradaydı, oradaydı. Görmedi herhalde. Allah. Kaç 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 kaç. Çabuk. Çabuk kaç, çabuk, vallahi geliyor. Kaç çabuk. Çabuk çabuk. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle. Şöyle dursam. Allah, yine buraya geldik, iyi mi? Burada mı? İyi, ben yine buraya saklanırım. <laughs> Ve <laughs> görme görme görme, yokuz. Allah seni kahretmesin. Geldi geldi geldi, yine geldi sanırım. Sanırım yine geldi. Evet evet. O mu? Şu mu şu mu şu mu şu mu şu mu? Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Tamam gel. Nerede? Heh. Woohoo! Allah'ım ne olur bulma beni bak. Herkes beni buluyor. Lütfen bulma bu sefer. Lütfen kimse beni bulamasın. Dostum biraz yukarılara çık. Herkes orada. Ben sana diyeyim bak. Yukarılara git, yukarılara. Buralarda hiçbir şey yok. Gerçekten. Ben de yukarıdayım. Yukarı çık. Bakalım nereden gelirse anında gideceğiz. Heh, yukarılarda dolaş biraz. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet. Ebe olamadım ya ya hiç. Niye böyle oldu? Bul bul. Ha ha, oralardalar, oralardalar. Ara bakayım oraları. Her yerde olabilirler şu an. otuz saniyem var. Evet. Nereye gidiyor bu? Aman diyeyim. Aman diyeyim. Her an gelebilir buradan. Düştü çünkü. Her an gelebilir Defne. Geldiği anda kaçıyoruz, tamam mı? on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Başardık.
Oho. Yaşasın. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta saklambaç oynadık. Ben hiç ebe olamadım ama bence güzel yerlere saklandım. Birçoğu beni bulabildi ama yine de başarılıydı bence. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benimle birlikte saklanmışsınızdır. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.